Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynayacağız? Yanımdaki kızı hiç anlayamıyorum. Bugün ise petlerimizi şöyle bir büyüteceğiz. Evet, bir tane bizim starter egg'imiz varmış. Bir de Summer Sale diye bir şey var. Ayrıca bunlar varmış. Yani bir şeyler olmuş herhalde. Bir indirim mi gelmiş? Sekiz, beş. Hepsine bir indirim gelmiş. İndirim varken bence alın derim. Bak bu TikToker'in evi herhalde. Bu halimizde de çok güzeliz. Her zamanki gibi. Evet, petimizin uykusu gelmiş. Hemen evimize gidelim. Bugün petimizin ihtiyaçlarını yapacağız ve para kazanıp yeni ev almayı düşünüyorum. O da artık herhalde bir sonraki videoya mı kalır bilemem. Hemen petimizi şöyle uyutalım. Uyusun da büyüsün mini. Tamam, daha iyi. Ben de yatayım şöyle. Uyusun da bakalım sen ne çıkacak. Her zaman gibi kedi köpek çıkar. Ay sen kocamansın, yumurtasın, sen kendin yürürsün. Başka bir şey istiyor musun? Hadi iste. Hadi hadi hadi. Dışarı çıkalım şimdi de. iki üç lira. Bu kızın evine bakalım. O bizim evimize gitmişti. Aynen, da yeni başlamış herhalde. Bundan alalım mı bize? He, bundan alalım mı? Para ver alalım. Ay yürümelere kaldık. Ay ah ah. Şuna bak, insan gibi bir şey. Ay çok güzelmiş. Şu kızın kıyafetine bakın.
Petim şu anda hiçbir şey istemiyor. Ben de o yüzden bir yer değişikliği yapayım. Bu yüzler değil de ben daha çok şu yüzü yapayım. Aynı o kızın taklidini yapalım. Ben daha değişiğini yapayım. Ay bu ne? Modacıysanız çok iyi yaparsınız. Ben pek modacı değilim. Yani pek güzel kıyafetlerim olmuyor. Yazık bana. Şöyle bir şort yapsak. Dur birazcık yazalım. Şöyle bir şeyimiz olur. Şuradan ise black. Bunlar niye çıkıyor anlamıyorum. yirmi liramızı alırız. Bak bu çok güzel oldu. Saç. Bu ne yok? Bu yüz ifadesi hoş olmadı. Evet bu çok güzel. Petim ha bir şeyler istemişsin hele şükür. Şimdi seni bir okula götürelim. Buradan ancak buraya gidebiliriz. Çok güzel oldum yalnız. Okul neredeydi? Ha, yer değişmiş bunlar ya. Evet okuldayız.
Ben bunu ne ara seçmişim? Hey. Okulu da bitirdim. Okulumuz da bitsin. Seni şuraya yatıralım. Aa, ama senin petini açmamız lazım. Vay köpek. Köpeğimiz oldu bizim. Hadi gel bakalım. Çekilirseniz. <laughs> Adamlar da yok artık. Vay şunlara bak. Moda güzelmiş. Hepsinde de aynı şey. Şimdi eve gidelim. Köpeğimizle. Köpeğimiz de bir dursa bir yerinde. <laughs> Benimle gidiyor tabii ki. Ona bir şey demeyin. Gidebilecek hiçbir şeyimiz yok. Evimize de gidelim. Aa, köpeğimiz duş istiyor. Şimdi isteme. Neyse yine de sen bir duşa gir. Sen duş yaparken ben de bir geçebilirsem. Saçımı değiştireceğim. Evet, böyle daha güzel. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda da petime böyle baktım işte azıcık bir görev istediği için pek de bakamadım ama yeni petim nasıl gördüğünüz köpeğim var. Evet arkadaşlar, ve videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.